Sevgili Erçan. Ay. Nasılsın? İyi. Nasıl gidiyor i̇şler, İyi. işler nasıl? İyi takılıyoruz ne yapalım? Takılıyorum. Şimdi biz seni tanımak istiyoruz kanka. Erşan kimdir? Erşan Erşan kartaldı Hı hı. Erşen, Erşen Kartallı. Kartal. Kartal. Erşan Erşan Kartal. Evet. İki ismin var yani değil mi? Bir tane. Erşan Kartal. Erşan Kartal. Evet. Tamam. Erşan Kartal. Nerelisin? İstanbul'u. İstanbul. Geçen Karadenizliyim demiştin. Annem Karadenizli. Neresinden? Rize. Rize. İstanbul'un neresindensin? Fatih doğumu yeri. Fatih. Ha. Kaç yıldır sokaklardasın Erçan? 3-4 yıl olmuştur. 3-4 yıl olmuştur. Uyuşturucuya düşme sebebin nedir? Arkadaşlık ortamı. Arkadaşlık ortamı. Ha. Peki bu Erçan sokakta nasıl geçimini sağlıyor? Tanıdığım yerlerden yemek yiyorum. Sağ olsunlar veriyor. Yani. Aynen kardeşim. Yani tanıdığın yerlerden yemek istiyorsun. Geçimini nasıl sağlıyorsun? Sinirlere çıkıyorum. Hı hı. Yolumu buluyorum. Yemek yiyorum. Sigara alıyorum kendim. Öyle yani. Peki hayattan bir beklentin var mı? Evlenmeyi düşünüyorum yakında. bir Birini bulsam hayırlı kendime. Hı -hı. Evlenmeyi düşünüyorum ya. Yani. Evlenmeyi düşünüyorsun. Evet. Peki e, Erşen. Hayata bakış açın nasıl mesela şu anda? Biraz... Erşen mesela hayattan ne hoşlanır, neyi sevmez? Biraz, biraz tost bende bakıyorum hayat. Aynen. Evet, yani toz pembe bakıyorsun. Yani her, her şeyin nelerden hoşlanır mesela, neleri sevmez? Bali içiyordum, Bali'yi bıraktım işte. Hı hı. Bakırköy'de tedavi gördüm. Tamam, on numarasın. İyi. Ne zaman oldu tedavi göreli? Bir sene oldu göreli. Bir sene oldu göreli. Beni. Ah. diş kalmamış ağzında. Ben sana gördüm, ateşin başında oturduk. Aslan mı? Şu avaç otobüsleri kalkıyor ya. Heh. Orada oturduk çemberde. Aynen. Ateş yaktık, çay filan orada. On numarasın. Güzeldi, çok Oo. güzel bir ateşti. Dehşet. Nasıl gitti yani dünkü muhabbetler iyi mi? İyi güzeldi ya. Ah her Hasan şans. da akıllı ama işte kendini perişan ediyor. Bir ara sevgilisi vardı şimdi yok sevgilisi. Ya berbat ya. Kız arkadaşı vardı onun. Hı. Şu berbat Hasan, Hasan. Kanka ben şeyi sana sorabilir miyim? Bir sokak çocuğu sokaktan için kalır? Ailesininle ayrılır belki hı hı. ya da ailesi kovmuştur onu sokağa atmıştır hı hı. onun için başka ne için kalacak kimsenin durup dururken bir şey yapmaz yani her şeyin bir nedeni vardır. Haklısın kardeşim. Peki bir sokak çocuğu sokaktan nasıl kurtulur? Nasıl kurtulur? Bir elinden tutarsa yardım ederse yani elinden tutup hı hı. yardım ederse faydasını görür hı hı. bir şeylerden elini ayağını çeker. İnsanlar e, sokakta kalan insanlardan ürküyor ve korkuyor. Yani böyle onları Golyat Bane gibi görüyorlar. Değil mi? Neden olabilir sence bu? O sokak çocukları sence korkutucu bir insan mı mi sahip? Yok öyle değil. Onlar da çaresiz işler. Dışarıda kaldığı için. Hı hı. Çaresiz insan çaresiz kalınca her şeyi yapıyor yani. Ah be Erşanım. Yani o çaresizlikler insanı perişan ediyor diyorsun. Evet. Seni buradan izleyen 83 milyona ne söylemek istersin? Bir kere hayatın eline bu fırsat geçer. Evet. Belki Allah nasip eder daha çok geçer. Evet. Ama şu an seni izleyen 83 milyona, buradan onlara bakarak ne söylemek istersin? Hepsine selam söylüyorum, Allah'ın selamını veriyorum. Allah razı olsun, aleykümselam. Duyguların, düşüncelerin, onlara mesela söylemek istediğin, bir, bir sokak çocuğu olarak onlara bugüne kadar ne söylemek isterdin? İnsanlara merhametli olmasını, faydalı olmasını, Hı hı. insanlardan ayrını kesmemesini. Hı, hı. Ya yani iyi olmasını isterdim ya. Yani. Erşanım. Karakterin ve duruşun çok e, takdire şahan e, arkadaşlar bir sokak çocuğunun düşüncelerine şu an şahitlik ediyorsunuz. Kendisi okul okumamış, bir eğitim almamış, bir e, üst düzey prezentabl bir e, senfoni dahilinde hayata sahip olmamış ama beni kırmadı. Şu anki röportajımıza katıldı. Erşanım. Ee, buradan bütün sokak çocukları adına sizlere bunları söyledi. Ee, dilerim Erşen kardeşimi dinlersiniz. Kendisi pırlanta gibi Taksim'de kalıyor kendi. Rizelidir. Buradan bütün Rizelilere sesleniyorum. hoşavum bu çocuğu kurtarın. Memleketliniz, hemşehriniz. Rehabilite edin. Topluma kazandırın. Var mı da eklemek istediğim bir şey? Yok. Ne kadar... Net bir adamsın seni Hı. Beni seviyor musun? Seviyorum. Ben de seni seviyorum. Eyvallah kanka. Sağ ol. Adamsın. I love you. I love you. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu takipte kalmayı unutmayın. Katıl butonunu aktifleştirdik. Dilediğiniz zaman katılabilirsiniz. Buradan Erşen kardeşimize seslendik. O da size seslendi. Huzurlarınızda saygıyla eğiliyorum kardeşim. Evet. Sen değil. Onlar utansın. Evet, Çünkü doğru. niye biliyor musun? Sokakta kalan insanların gulyabani muamelesi yapıyorlar. Evet, sosyal doğru. toplum ya fark edecek ya da fark edecek. Onların da bir hayatı olabilir. Onlar da yeteneklerine göre çalışabilir. Onlar da sosyal toplumun birer parçası olabilir arkadaşlar. Kimseyi öldürmeyin. Yalnızlaştırmak, onları kaderine terk etmek onları öldürmektir. Bir cinayete, bir yapılan suça meyil, bir yapılan hani harekete teşvik etmiş oluyorsunuz. Normalleştirme felsefesini değiştiriyoruz. Yaşanılan bu Anormal hareketleri fark edin. Çünkü normal değildir. Eğer birçok çocuk yerde yatıyorsa bu normal değildir arkadaşın. Bu anormal bir durumdur. Yani bizim söylemek istediklerimiz bunlar. Kardeşimin de aslanlar gibi yüreği var. Kendisini de buradan huzurlarınızda tebrik ediyorum. Eğer olur da bu çocuğun elinden ben tutarım diyorsanız yorumlardan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkes topluma kazandırılabilir. İyi ki varsınız. Esen kalın efendim.